Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber insan neden inanca ihtiyaç duyar? Neden bir şeye veya bir yaratıcıya inanmalıdır? Bundan bahsedeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, insan genel olarak inanmaya ihtiyaç duyar. Çünkü eğer bir üstün bir varlığa veya bir yaratıcıya, bir tanrıya diyelim, inanmadığı zaman onu sınırlayacak, onu düzenleyecek veya onun istediği şeyleri destekleyecek kavramları bulamaz. Mesela bugün bakıyoruz, herkes malum bir yerde doğuyor. Kimisi Afrika'da doğuyor, kimisi Amerika'da doğuyor, kimisi Mezopotamya'da doğuyor, kimisi de Türkiye'de doğuyor. Bu insanlar bir şeye inandığı için bu inanç üzerinden kültürleri şekilleniyor. Mesela diyelim ki biz Türklerden bahsedeceğiz. Normalde Müslümanlarda diyelim, kısa bir örnek vereyim sadece. Şey olayı yok. Bu ıslık çalma muhabbeti. Yani gece ıslık çaldığın zaman kötü bir şey gelecek muhabbeti var ya. Bu aslında biraz inanç sisteminden kaynaklı. Yani eski inancınızdan kaynaklı bir kültürdür bu. Bakıyoruz arkadaşlar, Müslümanlıkta böyle bir durum yok ama herhangi bir Türk'ün evine gittiğiniz zaman gece ıslık çalamazsınız. Çünkü kızarlar. Şeytan gelecek çalma diye. Şeytanı niye çağırıyorsun diye. Bunun gibi kültürel bazda keza farklı farklı geleneklerde mevcut olan olaylar çok. Mesela mevlüt olayı. Yemek dağıtma olayı dediğim daha doğrusu. Yemek dağıtma olayı bir gelenektir arkadaşlar. Yani mesela nasıl diyelim? İşte 3'ü, 7'si, 40'ı, 52'si ve benzeri böyle sayılar genel olarak gelenek olarak ele alınır. Ama bunlar da işte gene önceki dinlerden kaynaklı, yani Türklerin önceki dinlerinden kaynaklı gelmiş olan geleneklerdir. Şimdi konumuza dönelim. Çok çıkmadan. Bir insan inanç sistemine muhtaçtır arkadaşlar. Çünkü inancı olmadığı zaman kendini böyle sınırlandıracak bir şey bulamaz. İnsan aynı zamanda ahlakın ne olduğunu çözemez ve aynı zamanda da insan kendi yaşam biçimini şekillendiremez. En basit bir örnek verelim.
Bir tane kitap var. Platon'un Epitron Kraton diye. Bu kitapta şunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bu bir yaratıcı olarak düşünün. Diyor ki yaratıcı var mıydı? Yani önceden var mıydı da iyiliği ve kötülüğü belirledi? Yoksa o yokken mi iyilik kötülük vardı diyor. Şimdi konuya bakarsak aslında biraz derinlemesine bir konudur ama şunu düşünmekte fayda vardır. Ahlakın şekillenmesi kısaca dine uyarlanmak zorundadır. Çünkü mesela şöyle düşünün. Bir insan diyelim bir makarnaya tapıyor farz edelim. Bu insan makarnaya taptığı zaman da neyi düşünüyor? Benim karnım doyuyor, benim ihtiyacımı karşıladı bazında bakıyor, değil mi? Biz de aynı şekilde Müslümanlar olarak veya farklı dinlere inanan insanlar olarak diyoruz ki bizim bir yaratıcımız, Tanrımız veyahut Allah'ımız var. Biz ona dua ediyoruz. O da bize sağ olsun rahmetini gösteriyor diyoruz. Şimdi dikkat ederseniz neden sonuç ilişkisi. Mesela Kur'an'da ne der mesela? İkra. Ne demektir? Oku. Oku demesinin sebebi şu. Kendi kitabını en başından yani söyleyeyim. Kendi kitabını indirmiş Yaradan ve demiş ki peygambere tabii ki de ve demiş ki burada işte insanlar da okusun, bizim kanunlarımızı öğrensin demiş. Ve baktığımız zaman da yaratıcı her zaman arkadaşlar bir Rahman sahibi oluyor. Yani kim ne derse desin bugün Hristiyanı da aynı, Yahudisi de aynı, Müslümanı da aynı. Yani farklı farklı dinler işte Budizme de inanan aynı. Hep bir şey bekliyoruz böyle işte dua ediyoruz, bir karşılık gelecek. İbadet ediyoruz, namaz kılıyoruz, bir karşılık gelecek. Halbuki şu var. İnsan dinlere bakarsanız yaratılışta genel olarak şunu söyler işte. İnsan işte dünyada yaratıldı genel olarak işte kadın da göğsünden yaratıldı, dişi olarak söylerler. Göğsünden yaratıldı. İşte belirli bir ceza aldılar. Malum bu elma hikayesinden kaynaklı. Belirli bir ceza aldıktan sonra da günümüz şartlarına kadar ilerlediler diyor. Bakıyorsunuz kimi insan da şunu söylüyor mesela. Tamam ben bir yaratıcıya inanıyorum diyor. Bir Rahman ve Rahim olan bir yaradan var diyor. Ama yaratılış gayesi olarak baktığı zaman işin içine diyor ki bu elmayı yiyen ben değilim, ben niye suçluyum diyor. Veya insanın inanç noktasında şu var. Mesela özellikle Müslümanların da kafasına çok takılan bir sorudur bu. Derler ki Biz niye dünyadayız? Ben niye buradayım? Yani ben bunu isteyerek mi geldim diye argümanlar koyarlar. İnsan aslında insan olmadan önce bir melek olarak süliyet halinde. Yaratıcıyla, yani Allah ile daha doğrusu öyle söyleyeyim, konuşulma var ve kendi istek ve arzusuna göre geliyor bizim ruhlarımız dünyaya. Öyle söyleyeyim. Yani bu sınava biz gönüllü olarak tabi olan kişileriz. Ve tabii ki de bir anlam arayışı koymak zorundayız inanç sisteminde. Çünkü inanç dediğimiz kavram günümüzü de şekillendiriyor. Nasıl? Mesela siyasetten girersek günümüz bazında şu vardır arkadaşlar. İsrail mesela vaat edilmiş topraklar dediği olay. İşte Dicle ile Fırat arasındaki o Mezopotamya bölgesinin tamamı herhalde, öyle hatırlıyorum. Yani bugün Suriye, Irak, malum Kudüs aşağısı ve Türkiye'nin güneydoğu kısmının belirli bir yerini söylüyor. Arkadaşlar bunlar vaat edilmiş toprak olarak dinle geçiyor değil mi? Yani bu da bir inanç sistemi olarak örnekliyorum ben bunu. Bu adamlar ne yapıyor? Her yere saldırıyorlar. Artık bir noktadan sonra durdurulamıyorlar. Yani hukuku ele almışlar, pek çok şeyi ele almışlar. Her neyse konuyu çok dağıtmıyorum ama yani sonuç olarak dini bir inanç yapısı yüzünden adamlar saldırıyor. Keza bakıyorsunuz tarihsel bazda Haçlı seferleri de böyledir. Keza bu Selahaddin Eyyubi ile Baldwin'in savaşı da öyledir. Keza Selahaddin Eyyubi'nin işte malum o savaşları, işte Kudüs alması vesaire. Arkadaşlar yani din dediğiniz zaman bir anlam ve bir perspektif baza olarak bakıyorsak olaya, kesinlikle işin özüne bir kültürellik girmek zorunda kalıyor. Mesela domuz eti haram diyoruz değil mi? Müslümanlar için. Türkiye'de domuz eti piyasası var mı? Ben hiç duymadım. Yani varsa bile kaçak olarak yapılıyor. Çünkü resmiyette de yok. Bizim insanlarımız haliyle domuz eti yemediği için de piyasası da yok. Satılmıyor. Keza bu Arabistan coğrafyasında da böyledir. İnsanlar domuz eti yemediği için satılmaz. Çünkü o insanlar Müslümanlar. Ne var mesela? Farklı bir örnek verelim. Hindistan'da mesela bir inanç düşüncesi olduğu için söylüyorum bunları. Ne oluyor? Adamlar malum dinleri gereği ineğe tapıyorlar. Biz de onların yanında ineği kesemeyiz. Çünkü bu hem saygısızlık olur hem de inanç bazlı olarak adamın kültürü. Yani inanç dediğimiz kavram arkadaşlar kısa ve öz olarak ele alırsak muhtaç olduğumuz bir şey.
İnsan tapmaya meyillidir, inanmaya meyillidir arkadaşlar. Eğer kendisinden bir üst varlık olarak yaratıcı bulamazsa inanacağı şey tamamen boşluk olacaktır. Çünkü onu sınırlayan bir şey yok. Bunun yere düşmesinden, yani şunun yere düşmesinden birini öldürmesinden bir farkı olmaz arkadaşlar. Yani kısa ve öz olarak inanç dediğimiz şey her zaman var olmalı ve her zaman ritüellik bazlı olarak ele alınır ve ahlakı da şekillendirir arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım açıklayıcı bir anlatım olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.